Arkadaşlar yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ıı, kulüp arkadaşlarımla bir sürü aktif vardı. Ben de bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Şimdi video için başlayacak başlayacağız. Herkes istediği karakteri alacak. Şöyle bir tane şey bakalım. Ee, işte harita bakalım bir tane düzgün bir. Bu olur mu? Evet olur bu. Tek. Evet arkadaşlar oldu. on beş yirmi dakika sürer arkadaşlar bu video. Evet şimdi hazıra bastık. Hazır verin. Bakalım verecekler mi? Durun. Ee, hazır verin dedik. Hazır versinler. Ben de o sırada videoyu durduruyorum. Hatta dur durdurmayayım, tam durduracakken vallahi oldu. Ben de bir şak- şekilde şaşırdım. Arkadaşlar şimdi herkes vallahi savaşçısını seçti.
Swamp Croc is ready to rock.
Bu maç biraz bir azaltılık var ya. Sonra herkes
Nice try, you
tek ya. O sıkıntı. Aslında takım takım da olabilirdik de herkes tek olsun dedim ben. Ben sadece yüklere odaklanacağım. Onlar orada kapışa dursun ya. Ben biraz beleşçilik yapacağım. Kusura kalmasın onlar da. Hoppa. Hoppa.
Later, alligator.
Takım olmak yok. Takım olmak yok kardeş. Baba Pro öldür şunu.
What a beauty!
Yok Baba Pro öldürmüyor ya. Baba Pro ben yedi yüküm oğlum. Bana bulaşma.
Call that a fight? You have to nibble, mate.
Bak oğlum yedi yüklü kişiye bulaşamam. Bulaşma da. Aga ben biraz suda takılacağım, yüzeceğim. Ben böyle takılacağım. Onlar kapsın ya, bana ne.
That's it working.
Şöyle şuraya saklanalım hızlı bir şekilde. Onlar kapışsın abi, ben niye kapışıyorum? Ben burada beleşçi olacağım arkadaşlar. Kulübe gelirseniz siz, siz de böyle videoya çıkarsınız yani.
Okay, challenge.
Evet işte bu. Böyle yenilir oğlum. Böyle yenilir lan. Ee, Bu ne dedi? Tam anlamadım da. Ee, bir dakika. Şöyle yapacağız şimdi arkadaşlar. Biri gitti buradan. Tamam, orayı kapattık. Ee, herkes herkes Colt seçsin bakayım. Hızlı bir şekilde. Colt'um nerede arkadaşlar benim? En son biliyorsunuz, en son videomda böyleydi. Değiştirmeyeceğim. Evet. Şey mi yazıyor? T M M. Çünkü kendisi çıktığı için ben de bir tane çağırdım. Gelsin. Tamam, hazır verin. Hazır verin artık. Arkadaşlar bir, bir kişi kaldı, o da verdi. İnşallah herkes Colt seçmiştir ya. Tamam. Sıkıntı yok, herkes Colt. Var şu an en yani en fazla kupalı benim ha aralarında. O da var. Baba Pro'ya bak, Baba Pro. Tamam. Ulti kasıyoruz en azından. Bu da güzel. Gelme ha Baba Pro. Of, bizim karakter de amma vuruyor ha. Bak. Aga bak, bana bulaşmayacaksınız. Neyse şöyle gidelim ki adamlara bir aksesuarım var diye korku salalım. Yaklaşamazsınlar. Lan biri yine ölmüş. Kim öldü ya? Arada kaldım. Yemin ederim çok arada kaldım. Neyse bir şey yok. Kaçıncı olduk? Sıra iki. Güzel güzel. Güzel. Güzel oldu. Bunda hangi savaşçıyı seçse herkes? İstediği savaşçıyı mı seçse onu da bilmiyorum tam. Ee, herkes tekrar ee, istediğiniz dedik. İstediğinizi seçin valla. Ben güzel bir karakter seçimi yapacağım bunun için. Edgar'ı seçeceğim.
Ben vallahi direkt hazıra bastım, neden deseniz vallahi şu an ben en sevdiğim Edgar. Edgar main olduğumu da bugün vallahi size kanıtlarım. O kadar oyuncularını da aldım bak. Yani bir like hak, hak etsin bu videoda, bütün videolarda abi. Her gün bildiğimiz, yarın bu arada video gelmeyecek. Gelebilir bakın, yine de uyanık olun. Her gün gelebilme ihtimali var. Herkes istediği karakter dedim, bazılar bile bile Mortis aldı. Bak. Abi şu Emz'in aksesuarı var ya, beni delirtiyor abi, delirtiyor. Bak. Vallahi yakıncıyız diye bize işkence ettiriyor ha. Yukurp. Neyse. Kovalamayacağım fazla. Ya bak. Abi bak. Ben yakıncıyım diye vallahi. Tövbe tövbe. Bak gelmeyin. Bir gelmeyin abi. Abi yeter anasını avradını. Tövbe. Hadi yallah. Evet. Yallakladı konuda. Herkes Edgar olsun diyeceğim. Herkes Edgar olsun abi. Herkes Edgar. Arkadaşlar bu arada kanalım bugün üç, üç K abone toplattım. Bütün abonelerime buradan yani selamlarımı gönderiyorum. Birkaç güne de em, biliyorsunuz bugün üç dört tane video attım. Bu da dördüncü falan videom hatırladığıma göre. Vallahi. Evet. Şimdi geldik maça. Herkes Edgar almıştım düşündüğüme göre. Evet, aynısı da olmuş. Aa, ben Edgar seçtim mi? Neden böyle? Profilim bir şey neydi? Altın oluyor. Ne alaka? Neyse ben de anlamadım vallahi. Ben direkt kutuları alacağım bak. Abi orada bir tane çakal bir kişi var bak. Çakal mısın oğlum ya? Neyse. Bak aga. Hoppa, korkarsın işte. Aga bak. Yok biz bu maçı yani fazla da şey yapmayalım da biz bu maçı belki alama, al, almayabiliriz yani. Birinci olacak gibi bir halimiz yok da dur ya, şuradaki yükleri toplarsak altı yük olduk. Tamam, altı yük buradan olduk da yedi yük olan kişi yoktur herhalde.
Bak. Buradan biri pusacak ha bana. Yok, oradalarmış. Yukurp. Sen bana bir tane hiper şarj at lan. Abo, hiper şarj altı ulti. Yukurp'un sonu geldi arkadaşlar. Ben, ben de onun sonunu getireceğim şimdi. Allah! Çok az canım kaldı. Kaçmam lazım. Aga vallahi kaçmam lazım ya. Hadi Allah. Evet, bu maçı da yendik. Toksik bir şekilde yendik hem de. Güzel maçta. Avuzuttin kıllı bacak karakteri diyor. Tövbe tövbe, ne oluyor anasını avradını. Ee, durun ya, ben bir tane şey değiştireceğim. Mağara arasını seçeyim hızlıca, bunu seçeyim. Dur. Bir dakika. Bullu seçeceğim. Şimdi mağara arasını seçip hızlıca onları zor tutacağım. Herkes hazır versin. Durun. Mağara arası. Nerede? Nerede? Dur. Aha. Tek. Hazır verdik. Hadi. Hadi la. Hazır vermiyorlar ki adamlar. Herkes de savaşçı mı seçenmiş ya. Durun o sırada ben de şey değiştireyim. Kaya savaşına geçeyim. Ee, ben bu sefer de Ali olacağım. Bir dakika. Dur, ben biraz bir uzakçı karakter almam lazım en iyisi. Arkadaşlar yani gerekli. Uzakçı karakter de bir sürü var da. Hmm, Colt olabilir. Colt. Hazır artık ya. Hazır verdiler. Şimdi onlar vere dursun arkadaşlar. Şimdi mesela altmış abone oldum diyelim. Her on abonede bir, bir video gelecek yani. Öyle anlayın. Şimdi maça da geçtik. Daha on iki dakika olmuş ya. Süre de geçmiyor.
Farklı karakter dedik de oğlum aldığımıza bak. Şimdi Edgar alsak zaten zor oluruz biz. Gitmiş, onu anladık kardeş. Şöyle alalım kutumuzu da. Hızlı bir şekilde alalım. otuz dakika dalmıyor ki bu. Neyse. Bak abi. Vallahi delireceğim. Zor olacağız. Tamam, anladık. Diyorum. Arkadaşlar bir dakika. Mesela em, hangi haritayı seçsek diye bir bakacağım. Em, bence evet, Kaya Savaşı seçeceğim ben. Kaya Savaşı mıydı ki? Evet. Durun. Hazır versinler yine. Böyle böyle maç atacağız işte. V S dediğiniz iki kişilik de olur. Üç kişilik de. Yani on kişi içinde hepsi oluyor. Zaten. on kişiden fazla oyun modu evet var var. Üçlü hesaplaşma falan da var. Üçlü hesaplaşma. Hazır verin artık. Evet, Baba Pro kaldı, o da verirse artık. Ben biraz şöyle bir bekleyeceğim arkadaşlar. Hatta videoyu durduruyorum arkadaşlar, onlar hazır verene. Arkadaşlar Baba Pro bir, bir saatte bildiğiniz dönmedi. La ben de sinir oldum. Atmak zorunda kaldım. Abi çok mecbur kaldırdım valla. Normalde yapmayacaktım, atmak istemiyordum da. Evet, o harcadı. Ben de abi bak, uzun süre vermeyince böyle atacağım artık. Fazla bekliyorum ama siz bir dakika bir saniye falan bekliyorsunuz. Hayır, ne yaptım ben? Ben çok salağım. <laughs> Yanlışlıkla elim değmeseydi ya. Bak almam lazım, almam lazım. Alamadık. Evet, alamadık. Dur, aksesuar bir dolsun. Veya ulti bir dolsun. Böyle bekleyeceğim. Toksiklik yapalım biraz. Sonra abi yok. Abi yok. Evet bu. Bu kadar basit vallahi. Arkadaşlar bu arada böyle videoya çıkmak istiyorsanız hep böyle geleceğiz gideceğiz abi. Kulübe gelir gelmez zaten şey oluyorsunuz. Lan dur. Savaş günlüğü. Allah'ım. Vallahi sinirleniyorum ya. Yanlışlıkla basıp basıp duruyorum. Dur. Savaş günlüğü sakin olarak başlıyoruz. Heh şöyle.
Durun bir dakika. Baba Pro'yu yeniden çağıracağım ben. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Oha! Ben bu salak kişiyi mi şey yaptım ki, dur. Ben Baba Pro'yu davet etmedim oğlum. Geldi mi gelmiyor, yok. Haber yok. Hiçbir haber bulunmuyor ki abi. Neyse. Hazır hazır veriyorlar. Vere dursunlar. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi çoğu maçı da ben yeniyorum. Niye oluyor ben de bilmiyorum. Abi bak ben Edgar seçtim mi böyle V S'lerde hep böyle altın şeyi geçiyor. Onu da anlamadım valla. Evet. Biz buradan kaçıyoruz kardeş. Kutlamıyorum. Hayır bak üzerime atlarsa vallahi bittik. Yo bizim de ultimiz var ki kaçarız abi. Benim ultim var, kaçarım. Ya. Bak vallahi sinirleniyorum ya. Ay bak yakıncıyız diye bize vallahi bunda işkence ettirecekler. Ben biliyorum ki. Ay bak şimdi ona atlasam Fang'in ultisi beni öldürür zaten. Her türlü hem de. Hadi Allah. Lan her maçta ben mi olurum lan? Her maçta ben vallahi oluyorum. Bak Baba Pro'yu davet ediyorum ne diyorum? Gelmiyor. Vallahi gelmiyor ya. Neyse ya hazır verdim ben yine. Gelirlerse gelirler. Hazır. Yani verse verir. Vermezse de vermez. Bakayım arkadaşlar. Hazır artık ya. Hazır. Hadi. Arkadaşlar bu son maçımız. Bu maçtan sonra bitiriyoruz videoyu. Bak mesela o kadar kişiyi yani videoma çıkarttım Brawl Stars'ta. Gelin kardeşim kulübe. Siz de böyle videolara çıkacağız işte. Adınız bile yazar. Yani o kadar kişiyi çıkarttım da sizi mi çıkartmayacağım? Arkadaşlar şöyle yapalım. Bir dakika. Bir dakika. Ben o gazla bir tane V S atmak istiyorum abi. Bir dakika kardeşim. Eksi sıfır. Bir dakika. Bu kardeşimiz bize fazla V S atma videosu istiyordu. Bir de ki bir dakika dedik.
Şimdi bir savaşçı seçelim. Savaşçı olarak ben direkt seçtim. Hadi bakalım, hazır verecek. Arkadaşlar bakın, bu video, bu videoyu o kadar izlediniz, bari bir like atın. Yani onu da at, yani bu kadar uğraş sonucu yani fazla görmeyin bir tane like'ı. Hadi atın. Bekliyorum sizi. Yok, olmaz olmaz olmaz. Yes. Olmadı olmadı olmadı. Hayır. Tamam, yedik, onu anladık. Abi vallahi. Yok, yeneceğiz abi biz. Abi yok. Neyse, sıkıntı yok abi. Doğdum ya. Dur aga dur. Abi ya. Arkadaşlar bu arada eşitsiz almışız ya. Çok eşitsiz almışız. Bu gol, bu gol. Aa, abi vallahi ben sinirleniyorum. Arkadaşlar ben Mortis versus Mortis atacağım ya. Abi yok. Çok eşitsiz oldu ya. Eşitsiz oldu. Bayağı eşitsiz oldu ama bak. Bu maç çok eşitsiz oldu. Çok eşitsizlik yaptı. Evet. Bu gol de benim olsun lan. Dur arkadaşlar, şimdi bir bir bozmuyoruz düzeni. Abi bir şey olmaz da adam gol attı ki. Adam gol attı ya. Neyse bir dakika, bir dakika arkadaşlar, böyle olur. Yani V S A'sı. Abi dur dur. Abi yok ya, abi yok. Neyse dur. Aa, atamadı lan. Atamadı. Aa, lan atamadı, dur. Abi bir dakika. Bu sayılmıyor. Mortis. Dur. Bir yazalım. Sayılmaz. Eşit değildi. Arkadaşlar bakın, aynı karakteri alacağım. Değildi dedim.
Yani eşit olmayan bir şeyi bir şey demem. Arkadaşlar bakın. Yani benim karakterim destansı, onunki gizemli mesela, öyle düşünün. Ender'le bir efsanevi karakter eşit olmadığı gibi. Yani bu da eşit değil. O sayılmıyor arkadaşlar. Bunu yenen hepsini yenmiş oluyor. Hayır. Yemem zaten oğlum. Oo, atmak üzere. Vallahi atmak üzere. Sen dondun mu? Of. Dur. Attım mı? Atamadım abi, atamadım. Yok, bu gol olmaz zaten. Olamaz da. Hayır, ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Vallahi ne yaptım ya? Neyse. Oha, ne oluyor ya? Ben topu ta oraya attım. Abi yemin ederim hile var. Ben böyle hilenin anasını. Tövbe. Ya abi çok kötü hile yapıyor ya. Vallahi Supercell. Supercell sesimi duyuyorsan bir bana kulak ver ya. Ya kardeşim. Attım. Tamam. Güzel bir bir arkadaşlar. Bu maçtan sonra yemin ederim bitireceğim. Ya abi yeter ya. Abi ben neden engelleyemiyorum vallahi. Abi yemin ederim yeter. Neyse. Durun, bir şey olmaz. Böyle şeyler olur. Video bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.